Ama ikindiyi ne yapacağız?
Kılarız dostum. Merak etme. Ben kıldım bile.
Hadi oradan.
Vallahi kıldım.
<laughs> Kesin kılmışsındır.
Ne yani? Yalan mı söylüyorum?
Ne?
Müslüman yalan söylemez dostum. Beni yalancılıkla suçlayamazsın, anlıyor musun? Sen önce kendi namazın için endişe et çünkü kerahat girmek üzere.
Rahmet olsun, hemen kenara çek. Şuraya seccadeleri açıp hemen cemaat yapalım.
Ha, canın cennet.
Ne izleyeceksin ona göre vereyim. Aa olmaz, onda şeyler var. Aa o hiç olmaz, anladım, bunu yapıyorlar. Al Tosun Paşa izleyeceksen vereyim. Al hadi. Aa şş, bir dakika ama. Eşol eşeksiz. Ne
Selamun aleyküm. Bu yakınlarda bir cami arıyorum.
Ah, bu yakınlarda hiç cami yok dostum.
Ama vakit çıkacak.
Broadway yolunun sonunda bir mescit var, oraya gidebilirsin.
O zaman abdest alayım.